Kardeşim. Duymayacaksın.
Tamam ben doğru söylüyorum.
Duymayacaksın kardeşim.
Tamam Mehmet abi.
Yaz günah be. Biz bu sefer para veriyoruz kardeşim. Yazık bu adama da günah ya.
Helal Mehmet abi konuş. Konuş Mehmet abi susma. Konuş Mehmet abi.
Yok Ahmet abi. Ahmet abi bedava bulduk diye yani açık mı bırakak?
Ya dökek mi yani Mehmet abi? Buna para veriyoruz. Konuş Mehmet abi.
Değil mi Ahmet abi?
Konuş Mehmet abi.
Sen Allah'ım Rabbim kalben deliymişim ben.
Sağ ol Mehmet abi. Kim diyor onu ya?
Ne böyle diyorlar?
Yok baba yok, onlar deli ya. Konuş Mehmet abi susma.
Kalben deliyim ben.
Ya Mehmet abi o gün benim bir şey dikkatimi çekti.
Ne Ahmet abi söyle.
Sen o gün videoda dedin ki ne? Bana 500 TL para gelecek dedin, hatırlıyor musun? 500 para öyle hissediyorum dedin, hatırlıyor musun?
Evet he.
Dün 500 geldi aldın gittin.
Evet evet.
Dayı hatırladım, böyle bir şey olamaz ya.
Evet abi.
Hatırladın mı?
Gel. Gel buraya gel.
Ya videoda onun arkadaşlar, videoda arkadaşlar dedi.
Gel buraya gel buraya. Gel gel buraya gel gel. Lan. Ben aldığım parayı unutur muyum lan?
Unutmazsın.
Yok dedi ki 500 gelecek öyle hissediyorum dedi. Ertesi gün 500 geldi.
Vay be. İçine doğmuş abi.
He.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Mehmet abi sen falcı mısın? Mehmet abi benim geleceğimi nasıl görüyorsun?
Gel buraya gel. Kurban olayım. Lan ben aldığım parayı unutur muyum?
Unutmazsın.
Tam oturabilirsin.
Teşekkür
Niye ayağına çağırdın? Oradan söyleyemiyor musun?
Kardeşim.
Oradan söyleyemiyor musun?
Her an dilme dilme.
Mehmet abi neyi buna bir açıklık getirelim? Sen ermiş misin, derviş misin? Sen kimsin, sen nesin?
Her an.
Evliya mısın? Ben anlayamadım seni.
Vallahi vallahi. Vallahi.
Benim geleceğimi nasıl görüyorsun?
Güzel güzel.
Ne yapıyorum? 5 yıl sonra ben ne yapacağım?
Ferah kavuşacaksın.
5 yıl sonra 5 yıl çekeceğim mi yani?
Yok canım yok tabii yok. Ha şöyle bir şey.
Heh.
Ama isteme üzülürüm ben.
Ne abi?
Ben üzülürüm. Ben arkadaşımı kaybederim.
Peki ben Mehmet abi peki ben ölecek miyim?
Burada derdim bir film tam. Allah korusun lan ağzını aç.
Öyle mi?
Ağzını aç lan. Burada bir film Ahmet vardı. Dükkanı kapattı gitti bıraktı.
Nereye bırak gidiyorsun? <laughs> Numaracı. Tezgah yapma.
Doğru değil mi?
Doğru.
Bıraktı gitti.
Tezgah yapma. <laughs>
Bıraktı gitti.
Ben seni bırakmam Mehmet abi. Sen beni bırakır mısın?
Bırakmam ya.
Adamsın ya.
Bırakmam.
Seni de Allah'ım korusun seni. Senin Rabbim korusun.
Lan sen var ya.
Senin Rabbim korusun.
Lan bak bak. Dini ve imanıma var ya.
Ha.
Sen benim için var ya. Sen benim için çok değerli bir insansın.
Sağ ol Mehmet abi.
Unutur muyum lan ben seni? Allah var ya. Allah sevdiği kulunu unutmaz unutmaz.
Unutmaz.
Sevdiği bir insan unutmaz.
Doğru, doğru. Peki sen beni unutur musun?
Unutmam yok.
Baba ne yapıyor?
İyi iyi. Selam varım.
Aleykümselam.
Hepsini sana selam.
Aleykümselam.
Ahmet abi.
He abi.
Bir dakika.
Yine masumlaştırdın kendini.
Yok yok masum yok.
Yine beni öldüreceksin. Sen masumlaştın, beni öldüreceksin.
Yok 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 masumlar maçı.
He. He.
Ahmet abi.
Efendim abi şu omuza ufacık kalıyor. He.
Ahmet abi.
Söyle canım.
İbrahim Tatlıses kimdir?
İbrahim Tatlıses sanatçı Mehmet abi.
Peki.
Elini dört görmesin, eline koluna sağlık.
Allah senden razı olsun abi.
Abi, Ahmet abi, bu insanlar ne yapmaya çalışıyor?
Afiyet olsun.
Mehmet abi bu insanlar ekmeğini kazanmaya...
Bana açıklar mısın?
Tamam hemen açıklayayım. Hemen kısa ve net. Bu insanlar sabah bak saat şu an 8.30.
Tamam, tamam, tamam.
Herkes sabah yatağından kalkmış Mehmet abi, sıcak yatağından kalkmış.
Tamam.
Ekmek peşinde.
Peki bir dakika. Kimi de çok güzel şık giyinmiş. Geziyor.
Gezmiyor. İşe gidiyor.
Ne ya, parası mı bol?
Mehmet abi parayla alakası yok.
Bir dakika, bir dakika. Çok güzel bir yere değineceğim.
Mehmet abi.
Bu parası bol diye ama hava mı atıyor?
Hayır Mehmet abi işe gidiyorlar. Mehmet abi.
Abi ben onun havasını keserim.
<laughs>
Bak onun havasını indiririm ben. Bir daha havasız kalır.
Mehmet abi.
Söyle abi.
Mehmet abi kimsenin hava attığı yok kurban olam sana.
Yok mu?
Yok Mehmet abi herkes ekmeğinde işinde gücünde herkes güzel giyinme. Bak ben çirkin güzelim. Ben nasıl giyinmişim?
Evet güzel ya.
Ben hava mı atıyorum?
Hayır hayır.
Mehmet abi onlar da öyle yani. Şimdi kendi kendine şey yapmaya gerek yok. Kurban olam ben sana. Ya.
Tamam ne diyelim?
Başka sormak istediğin bir soru var mı?
He? Var.
Sor abi.
Var evet, olmaz olur mu?
Tamam.
Evet. Buradan başta annen olmak üzere, başta benim bacım yengem olmak üzere, bütün çocuklarım hepsine Allah'a emanet, Allah'a hepsi, bütün çocuklarına, çocukların yengem, sen hepinize Allah'a emanet olun.
Tamam. Tamam. Şimdi hangisi başta? Yenge mi annem mi? İkisi de başta. Tamam. Amin inşallah.
Bütün herkes Allah'a emanet olsun.
Amin amin Mehmet abi amin.
Diş olmadığı için kusura bakma. Zor sunuyorum. Olmadığı için.
Sen de kusura bakma yaptırmıyorsun.
Evet, evet, evet. Evet çok güzel, çok güzel bir konu. Mehmet yer yaptıralım. Abi yok. Yok Mehmet yer yaptıralım. Mehmet yer yaptıralım. Kaldı böyle.
Senin bu yaştan sonra diş yaptırman tehlikeli. Nefes alamazsın Sinan abi.
Dil mi? Dil mi?
Tabii nefes alması zorlar.
Ha dil mi?
Tabii orası açık kalacak ki nefes alışın verişin kolaylaştırsın Mehmet abi.
Evet. Çok çok şöyle bir şey. Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun. Allah gecinden versin.
Amin.
Eğer bütün dişlerimi kaybedersem etin üstüne yiyeceğim ben.
Efendim abi?
Bütün dişlerimi kaybedersem etin üstüne yiyeceğim, etin.
Tamam. He damağın.
Etin etine, damın üstüne ye.
Ha, damağın üstünde he. O zaman Mehmet abi öyle dürüm mürüm yiyemezsin. Ekmek memek yiyemezsin.
Evet, değil mi?
Ancak yani böyle çorba tarzı şeyler.
Evet.
Ama Allah'tan kenarda bir iki tane kalmış.
Evet. Ha, evet anladın mı neden zor konuşmakta? Bak bak.
Maşallah tertemiz Mehmet abi ağzın ya.
Çok şükür la ilahe illallah. Maşallah Allah'ım korusun. Yemin ederim var ya. Yani beni ısırsa kan çıkacak ha.
Ben köpek miyim ben?
Isırsa kan çıkacak etimden.
Köpek miyim ben?
Estağfurullah ederim.
Ben niye ısıracağım seni?
Estağfurullah. Ben öyle bir şey demedim.
Şimdi beni ısırsa diyorsun, ben köpek miyim?
Demem de. Sen benim için çok değerli bir insansın.
Sağ ol abi.
Çok değerli bir. Çok çok özür diliyorum senden. Çok çok. Şu bakışlarım, duruşlarım, şu yapışlarım.
Beni öldür.
Ben diyorum çok hoş. Çok hoş. Çok muantazam oldum.
Ne oldu?
Çok şey oldum ha.
Muntazam.
Muntazam oldum.
He.
Çok, evet, çok duygulandım ben.
Allah'ını seversen. O kadar güzel mi bakıyorum?
Şu bakışları çok sempatik, çok güzel bakıyor. Ha, bir de şöyle yapışları inan akşam sabah kadar yatamıyorum. Şöyle yapıyor ya. Şöyle yapıyor ya. Çok hoşuma gidiyor.
Adamsın Mehmet abi sen.
Bu bebeklikten ileri gelmez.
Küçük bebek Rabbim sana.
Tabii tabii tabii.
Ben bir şey daha diyeceğim, bir şey daha diyeceğim.
Güzel bir yerdeyim.
Ben burada Ahmet abinin hakkında kimseye konuşturmam. Biri de konuşursa onun dalağını keserim ben.
Neyini?
Onun dalağını alırım ben. Kim burada Ahmet abinin hakkında konuşursa var ya, onun dalağını aşağı indiririm ben.
E peki onun dalağını doktor önceden aldıysa rahatsızlık geçirdikten sonra neyini alırsın?
Elim titriyor.
Niye Mehmet abi çok kızdın ya?
Ahmet abi kimse hakkında konuşmasını istemiyorum.
Tamam konuşmuyor Mehmet abi.
Ben burada senin hakkında konuşturmam.
Tamam Mehmet abi. Sıkıntı yok. O kadar.
Burada evet o kadar seni seviyorum. O kadar seviyorum. O kadar seni seviyorum.
Anladım Mehmet abi.
Abi burada ben konuşturmam.
Allah razı olsun Mehmet abi. Kimse konuşmuyor hakkımızda ki.
Hadi Mehmet sakin ol de ya.
Mehmet sakin ol. <laughs> Mehmet sakin ol.
Abi konuşturmam ben. Yeter ya.
Adamsın sen ya. Yeter ya. Nereye kadar ya? En son kendini kesecek bu adam. Yeter ya.
Yok kesmem, kesmem de. Kesmem. Yok abi konuşturmam ya. Ben ya ben var ya ben. Bak ben sana bir şey diyeceğim. Kardeş Ahmet abi çok değerli bir insan. Çok da güzel bir insan. Ne yaptığını bilen bir insan. Ne yaptığını bilen bir insan.
O değil de şu benim gülüşlerime gelelim ya. Gülüşlerim.
Evet, evet çok şey.
<laughs> Çok hoşuna mı gidiyor?
Ha kardeş anlaşıldı bu insanlar niye kaçtı? Ben bağırıyorum ya. Ana ben
Bağırmayacaksın abi. Ne bağırıyorsun ya? Sen kabadayı mısın?
Ha ben de diyorum bu insanlar
Bağırma ya. İlla yani polisler ters kelepçe mi yapsınlar?
Ahmet abi bunu aklından sil.
Abi tam bağırma ya. İlla ters kelepçe mi yapalım? Mehmet abi yere mi yatarak ya?
Ha değil mi?
Gerek yok abi öyle şeylere.
Ha değil mi abi ya? Şu vallahi.
Mütevazi olacağım, mütevazi.
Lan Ahmet lan doğru söylüyorsun.
Heh.
Bak ama doğru lan, lan delikanlısın dedim sen.
Şüphen mi var?
Peki, peki tamam. Mangal kadar da yürek olduğunu biliyorum. Lan bir şey ama doğrusu. Lan Ahmet bir şey doğru söylüyor.
Söyle.
Hakikaten lan polisler götürür beni.
Abi böyle yolda gelirken deli deli sapık sapık hareketler yaparsan polisler seni götürür.
Tamam.
Bitti gitti.
Tamam tamam.
Abi mütevazi olacaksın. Önüne bakacaksın, yoluna bakacaksın, evine gideceksin, evinden geleceksin.
Sinan doğru mu lan?
Tabii.
Sinan doğru mu? Peki tamam.
Biraz bırak şu huylarını artık ya. Biz seni değiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Abi ne ben tamam da ne yaptım ki ben?
Yolda gelirken böyle bağırıyormuşsun. Baksana sen dedin.
Bağırmadım yok.
Bağırıyor musun abi? Neyse bu konuyu kapatalım. O öyle bir...
He be.
Gerek yok. Şimdi gelelim o şeye.
Lan bağır lan bir dakika dur.
Neydi ismi?
Ne?
O domates mevzusuna. <laughs> Tamam. Tamam.
Şey kapat bir şey diyeceğim.
Kapattım. Tamam kapattım. Kapattım. Tam kapattım. He kapalı.
Kapat bir dakika. Ben sen, bir dakika sen gerçeği. Bir şey, ben bir şey konuşuyorum. Ben sana burada söyledim. Bunu he kapat gitsin mevzulu ben gel.
Tamam.
Benim o annemin arkadaşıydı.
Tamam kapattık. İsim söyleme. İsim söyleme. İsim söyleme.
Tamam kapalı mı?
İsim söyleme. İsim söyleme. Kim olduğunu söyleme.
Tamam. Zebze meyvede çalıştım. Bu benim annem de yardı.
Bitti gitti. Tamam. Tamam.
Ama bunu neden şey yapıyorsun uzatıyorsun sen konuşuyorsun ne anlamadım ben.
Tamam kapattım.
Sen bir şey dedim ben sana.
Kapattım. Kapattım.
Ha, bahsetme bile.
Allah razı olsun. Kapattık Mehmet abi. Neden saate bakıyorsun ikide bir?
Yok bakmıyorum ya.
<laughs> Ben.
Hep bayağı.
Tamam kapattık Mehmet abi.
Ahmet. Kapat.
Mehmet abi burada bir şey, bana bir şey olsa beni hastaneye götürür müsün abi?
Evet.
İnan gerçekten mi?
Evet evet.
Sahip çıkar mısın Mehmet?
Evet evet.
Yerde düşsem ölsem Mehmet abi beni kaldırır mısın?
Evet. Allah korusun lan. Lan bu şey böyle.
İyice kafayı yemiş.
Yok o değil. Bu şey deli zannediyor beni ha. Deli mi zannediyor?
<laughs> Mehmet abi ben diyorum ki yolda bana düşersem.
Hey biliyor musun?
Sen bana bu soruyu soruyorsun. Ben düşersem beni kaldırır mısın? Sen beni deli mi?
Amına koyma re.
Ben tutuyorum sen vur.
Şş. Bak bak kapalı mı?
He.
Kapalı mı?
Kapalı.
Orospu alayım eğer sen tabutundan taşımazsam. Bütün bak kapalı mı kapalı mı?
<laughs> Kapalı kapalı.
Mehmet abi ölmedi.
Bir dakika bak bir dakika bir dakika.
Kapalı kapalı dur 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 bir dakika dur.
Bir dakika hayatta ben yalan söylüyorum. Bir dakika.
Bir dakika dur.
Hayatta yalan söylüyorum.
Gerçekten benim tabutumu taşıyacak mısın?
Eğer var ya senin tabutundan ben taşımazsam. Bütün kainat.
Tamam. Tamam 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 kapattık tamam.
He.
Tamam inandım.
Lan sen ne diyorsun lan?
İnandım.
Lan kardeşim sen ne diyorsun ya?
<laughs> Mehmet abi benim cenaze namazımı kılar mısın?
Kılarım evet. Ağzını hayır aç lan.
Mehmet abi gerçekten taşır mısın tabutumu?
Taşırım tabii.
Adamsın sen.
Taşırım.
Bırakın rahmetliyi ben çok seviyordum. Onu ben taşıyacağım.
Allah korusun lan.
Değil mi? Aman kurban diken hortum kıbleye gelsin ha.
Çok sigara içiyorsun ha.
Kurban. Yok içmiyorum ki. Kurban.
Neyse sen bilirsin de.
Kurban.
Sen bilirsin.
Kurban diken hortuma denk gelsin ha. Kıbleye denk getirmeyesin tamam mı?
Evet he. Canım lan. Lan bana bak. Lan Mehmet şeyim be.
Ben de sana karşı
Boş değilsin. Lan paraysa para, yemekse yemek, suysa ne lan? Ne oldu hayırdır lan ne oldu lan? Şurada sigaramınca eğleniyoruz, gülüyoruz. Ne oldu lan?
doğru söylüyorum. Gerçekten sahip çıkar mısın bana Mehmet abi ya?
Ama sen dilin ne söylüyor ya?
Dilin senin dilin ne söyler Memo?
Kardeş sen dilin ne söylüyor ya?
Memo senin dilin ne söyler Memo?
Saçma sapan konu.
Öleceğim ben Memo.
Allah korusun lan. Zaten gitmiş hep bu her tarafın.
Evet dayı.
Buranın başına her taraf. Yüzünden solmuş.
Allah razı olsun.
Solmuş yüzün.
Evet. Allah razı olsun. <laughs> İşte öleceğim diyorum.
Yüzün solmuş.
Vakit yaklaştı Mehmet abi. Gideceğim ben. Bana hakkını helal edin mi Mehmet abi?
Biz
Dur. He.
Türk'üz. Biz delikanlıyız.
Tamam. Tamam ama şüphemiz yok.
Kimse dinle, kimse ceset,
Bir Türkiye.
kimse cenazesini yolda bırakmadı.
Tabii. <laughs> Bırakmaz abi bırakmaz.
Kimse cenazesini yolda bırakmaz, tamam mı? Ben seni bırakır mıyım lan böyle?
Mehmet abi elini niye başıma koydun?
Sevdiğimden şey yaptım.
Allah razı olsun beni korkutmaya başladı.
Yok lan yok. Sevdiğimden şey yaptım. Gözlerim doldu ya.
Vay be Mehmet abi benim tabutumu şey yapın ya. Siyah beyaz yapın olur mu?
Yok lan Allah korusun. Şey gözler, Sinan gözüm doldu ha.
Peçete vereyim mi abi?
Yok abi ağlamak yok ya bırak ya bu gözlerin doldu ayağını.
Lan terörist var mı lan terörist? Vuracağım Allah'ın hepsini tarayacağım amına koyayım. Tarayacağım hepsini amına koyayım. Hepsini de tarayacağım.
Mehmet abi <laughs> zaten kendini belli etse bu millet bizim güvenlik güçlerimiz hepsini alır zaten de.
Kusura bakma şey. Alır mı?
Ki tabii.
Tarayacağım hepsini amına koyayım.
Neyle tarayacaksın? Neyle tarayacaksın?
Nere?
He, silah var mı sende?
Var, hepsi var evde. Hepsi.
İsmi ne silahın?
Hepsi evde var.
<laughs> Kuru Mehmet.
Hepsi tarayacağım teröristlerin amına koyayım.
Kuru.
Amına koyayım.
Ona niye bak?
Veysel de korktu ha. <coughs> Veysel konuş konuş. Veysel niye konuşmuyor? Konuşmuyorsun ki.
Adamsın Mehmet abi sen ya. İşin gücün rast gelsin.
He lan dur he.
İşin gücün rast gelsin. Temiz, kalbi temiz.
Allah Allah belamı ver he vallahi.
Yüzüne, güzelliğine bak.
Ya,
Allah'ın izniyle nasıl mazlum değil mi?
diye Allah'ımı var he, doğru söyledi. Doğru söyledi.
Hani neyi doğru söylüyorum Mehmet abi?
Doğru söyledi. Ne biz deli miyiz lan? Ne deli miyiz biz?
Adamın kralı ya. Adamın kralı. İşin gücün rast gelsin benim Mehmet abim benim.
Sen de. Konuş konuş. Konuş ya.
Sen beni seviyorsun ya, o bana yeter Mehmet abi.
Evet yani evet. Ne ya amınım hep susacak mısın?
Ya nereye sus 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 sus. Nereye kadar ha dayı? <laughs>
Dur ne lan hep susacak? Yok Ahmet abi yok. Yani.
Bir sefer geldi baba de. He?
Ya Ahmet abi bir şey diyeceğim.
He.
Veysel gel lan sen de böyle.
Tamam.
Veysel gel Veysel.
Ben gel gel gel.
Sinan gel bir dakika gel. Veysel sen de gel. Şşş.
Buyur Mehmet abi.
Lan bu 600 benim olsa ne olur? Senin olsa ne olur?
Zaten dün 600'ünü aldım baba.
Ha bir dakika kardeşim bir dakika. Benim olsa ne olur? Senin olsa ne olur?
Senin paran benim param, benim param senin paran. Onu mu demek istiyorsun?
Ha, değil mi? Ha, onu dedim he.
Adamsın sen. Tamam. Eti senin de kemiği benim. Eti benim, kemiği senin.
Öyle. He. Öyle. Kardeşim ben, Ahmet ben sana bir şey diyeyim. Kardeşim benim anam, benim bacım, yengen, hanım, çocuklarım, estağfurullah rica ederim.
Başlaysın.
Babam hepsi Allah sana.
Bir gün yemeği bekliyoruz ha senin yengeyle.
Tamam gelirim gelirim söz. Bana bak Allah beni sana emanet etti. Bütün ailem sana emanet etti.
Allah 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 Allah'a emanetiz.
Ha değil mi?
Sonra birbirimize emanetiz.
Ha değil mi değil mi? Ha.
İnşallah, inşallah Mehmet abi.
Kardeş bak ben demin sinirlendim zaten.
Evet.
Ben burada hakkında konuşturmam ben kimseyi.
Kimse konuşmuyor Mehmet abi, kimse konuşmuyor.
İyi e? E tamam.
Kimse konuşmuyor.
Yeter ya. Yeter ya.
Çatlayacağız artık ya. En son kendimizi keseceğiz ya. Kesmem kesmem de. <laughs>
Yani kesmem kesmem de. Vallahi.
Bugün çok yakışıklı olmuşsun. Beyaz gömlek, kot pantolon falan Mehmet abi.
Güzel he. Güzel. Güzel.
Ayakkabılar falan, spor ayakkabılar. Çok tatlı olmuşsun.
Evet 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 çok.
Baklavanın ortası gibisin.
Evet çok Allah Allah.
Baklavanın ortası. Ben baklavanın kenarı, o kurt sert yeri he.
Sağ ol. Ahmet abi. Ama kızmayacaksın.
Yo estağfurullah.
Söz mü? Ahmet abi.
Lafına bağlı. He.
Ben dün yolda 3 tane tantuni yedim. Söyledim babama.
Aa, çok ayıp etmişsin. Çok ayıp etmişsin. Biz seninle ne anlaşmıştık, sen ne yapmışsın?
Babama söyledim. Babam diyor ki Ahmet abi diyor bir tane verir. Bir tane yeter diyor.
Yeter. Mehmet abi bir tane yeter.
Bir tane yeter diyor.
Yeter bir tane ye, 5 dakika bekle zaten doyacağım Mehmet abi.
Peki abi tamam.
Abi 3 tane tantuni ye neyi Mehmet abi? Zaten dişin yok, eritemiyorsun. Lop yutuyorsun Mehmet abi. O da senin vücudunda şişmeye sebep oluyor. Yapma ya, yeter ya.
Tamam abi anladım tamam.
Ya Allah rızası için bir daha yeme ya.
Tamam abi tamam. Tamam. Tam yaptık bir eşeklik yaptık.
3 tane tane bir tane ye, bir tane. Git ye, ben sana yeme demiyorum, bir tane ye.
Tam başla beni.
Bağışla takoz beni be. Vallahi bilemedim. Takoz bağışla. Seyrettin mi İbrahim Tatlıses'i?
Takoz mu?
İbrahim Tatlıses.
Yok.
Bağışla ben takoz diyor.
Ha.
Seyrettin mi? Mama abi. Mama abi. Mama. Seyrettin mi?
He he he.
Mama. Bağışla ben takoz diyor. Vallahi bilemedim diyor.
He. He, aynen.